Arkadaşlar, 358. videomuzda üçlü bir karşılaştırma göreceğiz. Üçü de benzer anlamlara sahip, benzer vurgular. Like, as if, as though yapılarını göreceğiz. Gibi, sanki, mış gibi. Bunlar arkadaşlar Türkçe'de kullandığımız ifadeler ve ilk üç cümleye baktığımızda like, as if, as though yapıları aslında aynı cümleyi ifade etmek için birbirlerinin yerine kullanılabiliyorlar. Öncelikle bu üç cümleyi anladıktan sonra sırasıyla like, as if ve as though'dan oluşan, bunları içeren cümleleri anlamaya çalışacağız. İlk karşılaştırmayla başlayalım. The dog is staring at me. The dog, köpek, is staring at me. Bana bakıyor, dik dik bana bakıyor. Stare arkadaşlar böyle dikkatli şekilde gözünün içine bakmak, dik dik bakmak demek. Like, gibi. Ne gibi? He's going to bite me. Beni ısıracak gibi bakıyor. Köpek beni ısıracak gibi bana bakıyor. Bakın arkadaşlar, like gibi anlamı vardı. Bu klasik. Ama like yerine as if yazarsam sanki. Burada da sanki anlamını katmış olacağız. The dog is staring at me as if he's going to bite me. Köpek sanki beni ısıracak gibi bakıyor. Burada da arkadaşlar sanki ve gibi anlamlarını birlikte ekledim. Peki as though eklersek ne olur? Yine benzer bir anlam katacak. The dog is staring at me as though he's going to bite me. Köpek beni ısıracakmış gibi bakıyor. Yine burada da mış gibi de diyebiliriz. Sanki beni ısıracak gibi de diyebiliriz. Ya da sadece ısıracak gibi de diyebiliriz. Yani üçü de aynı kapıya çıkıyor arkadaşlar. Gibi, mış gibi, sanki mış gibi anlamlarını katıyor bu üç yapı. Şimdi aşağıdaki örnekleri inceleyelim arkadaşlar. Bakalım nasıl cümlelerde kullanmışız as if, as though ve like yapılarını. Wait a second. Bir saniye dur, bir saniye bekle. The ground is shaking. Yer sallanıyor. Yer sallanıyor. As if, sanki, there's an earthquake. Sanki deprem oluyormuş gibi. Bakın sanki, mış gibi hepsini katabiliyorum arkadaşlar. Deprem oluyor gibi yer sallanıyor. Ya da deprem oluyormuş gibi yer sallanıyor. Ya da sanki deprem oluyor gibi yer sallanıyor. Can you feel it? Hissedebiliyor musun? Bir saniye dur. Yer sallanıyor deprem oluyormuş gibi. Sen de hissedebiliyor musun? Bakın arkadaşlar, burada deprem oluyor derken Türkçe'de bir fiil kullanıyoruz. Deprem oluyor, olmak fiilini kullanıyoruz. Ama İngilizce'de bakın deprem var şeklinde yazıyoruz. There is an earthquake. Deprem var. Aslında buradan kastımız there's an earthquake eşittir deprem oluyor. As if koyduğumuz için as if there's an earthquake, deprem oluyormuş gibi yer sallanıyor. Bir sonrakinde as though yapısını kullandık. Mış gibi.
It looks as though they are going to get married. Evleneceklermiş gibi görünüyor. Ya da sanki evlenecekler gibi görünüyor. Demek ki gidişata dair bir tahminimizi belirtiyoruz. It looks şöyle görünüyor. Görünen o ki as though mış gibi görünüyor. Neymiş gibi görünüyor? They are going to get married. Sanki evleneceklermiş gibi görünüyor. Yine sanki anlamını, mış gibi anlamını, gibi anlamını katabiliyoruz arkadaşlar. Burada evleneceklermiş gibi görünüyor derken bakın özne ne? Görünen ne? O. Bir gizli özne var. Soyut bir özne var. İşte it öznesini bu yüzden kullandık arkadaşlar. It looks görünüyor. As though mış gibi görünüyor. It yazmamızın sebebi de bu. Bir sonraki örnekte yine as if kullandık. Onu da renkli, sarı renkte kabul edin arkadaşlar. They can't blame you. Seni suçlayamazlar. As if it were your fault. Sanki senin hatanmış gibi seni suçlayamazlar. Arkadaşlar, sanki ifadesini kullandığımızda zaten bir varsayım var. Doğru mu? Sanki diyoruz. Hani olmayan bir şeyi varsayıyoruz. Bir gerçekliği konuşmuyoruz. Varsayıyoruz, hayal ediyoruz. Burada da sanki senin hatanmış gibi seni suçlayamazlar diyoruz. Bu varsayımlarda hatırlarsanız was yerine were yazabiliyorduk. Örneğin if I were you, senin yerinde olsam diye bir şey varsayarken was kullanırdık normalde I'dan sonra ya da he, she, it'ten sonra was kullanırdık ama varsayımlarda were kullanabiliyorduk. Burada da bu geçerli. They can't blame you as if it were your fault. Senin hatanmış gibi ya da sanki senin hatanmış gibi seni suçlayamazlar. Bir sonrakinde de yine as if kullandık. She dresses as if she were a billionaire. Sanki bir milyarder gibi giyiniyor. Ya da milyardermiş gibi giyiniyor. Çok zenginmiş gibi giyiniyor. Bakın mış gibi, sanki milyarder gibi giyiniyor. Yine sanki kullanabilirim. She must learn to be humble. Yani mütevazı olmayı öğrenmeli. Yani mütevazı olmalı şeklinde. Bir sonrakinde arkadaşlar ne dedik? Like, as if, as though hepsi aynı birbirinin yerine kullanılabilir. Burada da like kullandık bakın. Are you expecting me to remain silent? Sessiz kalmamı mı bekliyorsun? Are you expecting me? Benden şunu mu bekliyorsun? To remain kalmamı, silent. Sessiz kalmamı mı bekliyorsun? Like gibi. Ne gibi? Nothing has happened. Hiçbir şey olmamış gibi. Bakın yine like arkadaşlar mış gibi anlamını kattı. Sanki de diyebiliriz. Sanki hiçbir şey olmamış gibi sessiz kalmamı mı bekliyorsun şeklinde. Burada da arkadaşlar remain olmaya devam etmek, kalmak anlamını kattı. Like yerine as if ya da as though yazabilirdik.
Bakın arkadaşlar, yukarıda it looks as though mış gibi görünüyor demiştik. Aşağıda da bunu like'la yaptık bakın. It seems, looks ve seems aynı şey görünüyor. It seems like mış gibi görünüyor. They have just had an argument. Sanki yeni tartışmışlarmış gibi görünüyor ya da yeni tartışmış gibi görünüyorlar. Onları da kastedebilirim. It seems like şöyle görünüyor. Sanki şöyleymiş gibi görünüyor. They have just had an argument. Az önce tartışmışlar gibi görünüyor. Sanki yeni tartışmışlar gibi görünüyor şeklinde. Burada da yine sanki, mış gibi anlamlarını kattı like ifadesi. Son örneğimizi yapıyoruz. Burada da as though yapısını tekrardan kullandık. When I learned that I was fired. Kovulduğumu öğrendiğimde. When neydi arkadaşlar? Dığında, diğinde anlamı katıyordu. When I learned that. Şunu öğrendiğimde, that I was fired. Kovulduğumu öğrendiğimde. Fire normalde ateş demek, ateş etmek demek ama aynı zamanda kovmak anlamı var. O yüzden pasif kullandık. Kovduğumu değil, kovulduğumu. I felt as though. Sanki şöylemiş gibi hissettim. Bakın mış gibiydi. Sanki mış gibi anlamlarını ekleyebiliyorduk. I felt as though. Mış gibi hissettim. Sanki şöyleymiş gibi hissettim. Nasılmış gibi hissettim? I had lost everything I had. Sahip olduğum her şeyi kaybetmiş gibi hissettim. Zaten burada da past perfect kullandık. Mış, kaybetmiş, I had lost. Kaybetmiş gibi hissettim. Kovulduğumu öğrendiğimde sahip olduğum her şeyi kaybetmiş gibi hissettim ya da sanki sahip olduğum her şeyi kaybetmiş gibi hissettim şeklinde bu vurguların hepsini as though, as if ve like ifadelerini yerine yazıp bu şekilde anlayabiliriz arkadaşlar. Bu da yine günlük hayatta kullandığımız bir ifade. Ayrıca üst düzey metinlerde de özellikle as if ve as though yapılarını sıklıkla bu kullanımıyla görebiliriz arkadaşlar.